Hepinize bir videoda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki üç dört Player Games oynayacağız arkadaşlar. Kardeşim ile birlikte. Ee, şimdi hemen oyuna geçiyoruz. Hemen şöyle. Buradan arkadaşlar istediğiniz gibi oyunları e, oynayabilirsiniz. Şimdi ben e, sırayla oyna, oynayacağız. Siz de göreceksiniz zaten. Şöyle gördüğünüz gibi ben maviyim ve kardeşim de kırmızı. Şöyle siz yıldızları toplayacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kazandım. Ee, şu anda evden çıkayım. Buradan başka bir oyun. Tank oyunları var. Buradan tekrar şunu seçelim. Şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi ben maviyim. Kardeşim ise kırmızı. Ee, kardeşim kazandı. Şimdi oyunun sesini kısacağım. Kolayca sesimizi duymanız için. Ee, bir dakika. Şöyle buradan mesela kedi oyunu var. Buradan e, böyle balıkları dokunuyorsunuz ve e, böyle bombalı olanlar geliyor. Ve bombalı olanları deyince puanınız e, düşüyor arkadaşlar. İki kat düşüyor. E, buradan benim en sevdiğim bu tabii ki. Buradan mesela e, en çok şunu seviyorum. Bunu oynayalım o yüzden. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle bastığınız anda hem yukarı hem de aşağı gelecek. Gördüğünüz gibi kardeşim basmayı unuttu. Ve şey oldu arkadaşlar. Şöyle bir dakika, şu an reklam geldi. Şöyle gördüğünüz gibi ben kazandım arkadaşlar. Buradan mesela şu kedi oyununu oynayabilirsiniz. Bunu da bastıkça aşağı ve yukarı gidiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ben kazandım. Burada araba oyunları var. Gördüğünüz gibi. Buradan girip buradan çıkıyorsunuz. Şöyle <laughs> giremiyorum. Şöyle buradan dolaşıyorsunuz. Ve tekrar buraya geldiğinizde, yani arkadaşlar e, kısacası e, şey yapacaksınız. üç tur atacaksınız. Şöyle üç turumuzu atalım. E, bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce söyleyecektim ama e, kanalımız kanalıma abone olmayı, e, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ben kazandım tekrardan. Kardeşim hemen peşindeydi ama bana yetişemedi. Şimdi benim en en iyi oynadığım oyun bu. O yüzden gördüğünüz gibi. Bunu da bastıkça gidiyor arkadaşlar. Eğer basmazsanız <laughs> gitmiyor.
O yüzden gördüğünüz gibi ben kazandım. Ee, buradan e, şu uzaylı oyunu var. Mesela buradan toplar geliyor arkadaşlar. Böyle toplarla vuracaksınız, gelecek. Vuracaksınız, <laughs> bir başka bir tarafa gidecek arkadaşlar. Şöyle, aa! Eyvah arkadaşlar, son anda kurtardım gerçekten. Ve ben bir sıfır öndeyim arkadaşlar. Piu piu piu. Beni yenmek o kadar kolay değil Narin Efendi. Evet arkadaşlar, yine aynı şey kurtardım. Ve iki sıfır tekrardan öndeyim. Eyvah, bana geldi. Wow. Evet arkadaşlar, üç sıfır yendim. Ee, mesela başka şu var. Bunu seçtim <laughs> arkadaşlar. Bu da e, böyle gülücük oyunu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunları takip ediyorsunuz. Mesela bunu bulacaksınız. Evet arkadaşlar, şu an kaybetmek üzereyim ve kaybetmedim de. Evet, benimki şu an göstereyim. Evet, şu an üstünde gördüğünüz gibi. Ee, hemen gelmeden göstereyim. <laughs> Ben benimki tabii ki bu arkadaşlar. Ve e, bu düğmelere basarak, şu düğmelere basarak bu ilerliyor arkadaşlar. Bir bastığınızda buraya geliyor, bir bastığınızda buraya geliyor, bir bastığınızda buraya geliyor, bir bastığınızda buraya geliyor. Ve benimki burada oldu. Zaten bunları takip edeceksiniz arkadaşlar. Takip edeceksiniz ve bunun üstüne getireceksiniz. Eğer buradaysa buraya getireceksiniz. Eğer buradaysa buraya getireceksiniz arkadaşlar. Şimdi umarım anlamışsınızdır. Çok hızlı anlattım. Gördüğünüz gibi ben bir sıfırım. bir birim <laughs> pardon. Ee, şimdi gördüğünüz gibi buradan bir kişilikle oynayabilirsiniz ve size bir şey göstereceğim. Buradan ayarlar kısmına giriyorsunuz ve altı P moduna girip buradan dört veya altı moduna basabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan istediğiniz gibi bir, bir kişilikte oynayabilirsiniz. Mesela top oyunu var burada. Mesela şimdi ilk olarak size göstermek istiyorum. Şöyle ben kırmızıyım. E, mavisi zaten e, cihazın kendiliğinden veriliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir sıfır. Böyle tek kişilikte oynayabilirsiniz arkadaşlar. altı kişilikte oynayabilirsiniz. Az önce göstermiştim altı kişiliğin nasıl açıldığını. Normalde altı kişilik yoktu zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Bu arada yorumlara istek ta-, e, istek videolarınızı atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.